Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle paylaşacağım eser Rick Riordan'ın Athena'nın İşareti kitabı. Kahramanlarımızın başlarından geçen olaylar hikayeleştirilerek anlatılmış. Bazı kahramanlarımızdan sizlere bahsetmem gerekirse Annabeth Athena'nın çocuğudur. Piper ise Afrodit'in çocuğudur. Percy de Poseidon'un çocuğudur. Yaşanılan olaylar eğlendirici ve sürükleyici bir biçimde anlatılmış. Sizlere olaylardan bahsetmem gerekirse Annabeth dehşet içinde. Hera sağ olsun tam altı aylık bir ayrılık sürecinden sonra Percy'ye kavuşmuşken Jüpiter kampı onlara karşı savaşmaya hazırlanıyor. İkinci Argo'da ateş püskürten geminin başı Festus ile hiç barışçıl gözükmüyor. Cebinde ise annesinin her hatırladığında sinirini bozan hediyesi var. Hiçbir Athena çocuğunun bulamadığı heykeli bulması gerek. Ve bu görevde yalnız olmalı. Percy de bu durumdan dolayı endişeli. Çok önemli buluşlar, dehşete düşürecek fedakarlıklar ve akla hayale gelmeyecek korkular kehanetteki yedi melezi bekliyor. Bakalım bu görev başarıyla sonuçlanabilecek mi? Annabeth sağ salim geri dönebilecek mi? Kesinlikle okuyun. See you later.